Şarkıyı beğeneceksiniz.
Sensiz ben giderim, bende yok ki yerin. Olur mu dedim, kabul etmedim. Sen kendini kim sandın? Sordum. Şiirim ser çarptı, yandım. Oğlum bana çok fazla kaldın. Gelmeyeceğim geri, no, no. Sevmeyeceğim seni.
Şimdi olur sana bir dert, benim ilerleyişim. Kazanmak için ilk karanlık gelir. Tak tak gözünün önünde karartı belirir. Karartıdan sonra merak etme aydınlık gelir.
Konuşuyor bazıları senin gibi ileri geri, oradan buradan zırvalıyorlar hep. İkide bir ona şuna bulaşmana gerek yok ki, çifte mesaimi yazdılar, bir mola ver. Bazen kasten yapıyorsun, huzurumu bozuyorsun, gözüme de batıyorsun sen. Herkes biliyor ki seni katletmek lazım. Tabii ki mecazen.
Şarkıyı beğeneceksiniz.
Sensiz ben giderim, bende yok ki yerin. Olur mu dedim, kabul etmedim. Sen kendini kim sandın? Sordum. Şiirim ser çarptı, yandım. Oğlum bana çok fazla kaldın. Gelmeyeceğim geri, no, no. Sevmeyeceğim seni.
Şimdi olur sana bir dert, benim ilerleyişim. Kazanmak için ilk karanlık gelir. Tak tak gözünün önünde karartı belirir. Karartıdan sonra merak etme aydınlık gelir.
Konuşuyor bazıları senin gibi ileri geri, oradan buradan zırvalıyorlar hep. İkide bir ona şuna bulaşmana gerek yok ki, çifte mesaimi yazdılar, bir mola ver. Bazen kasten yapıyorsun, huzurumu bozuyorsun, gözüme de batıyorsun sen. Herkes biliyor ki seni katletmek lazım. Tabii ki mecaz.